Kırım Tatarları genellikle e, ismine bakılarak, Tatar ismine, burada geçen Tatar ismine bakılarak pek çok kimse tarafından buraya Cengiz Han zamanında gelenler olarak düşünülürler. Çoğu halde e, Kırım Hanlığı ya da Kırım Tatarları diye özellikle yabancı literatürde gördüğümüz zaman, hatta Türkiye'deki literatürde gördüğümüz zaman Cengiz Han'la beraber gelen, hatta Kırım Hanlı'yla e, yani on beşinci asırda orada zuhur eden halk olarak görülür. Bu doğru değil. Neden doğru değil? Ha, şunu hemen söyleyeyim, hemen başta söyleyerek. O Kırım Tatar ya da bir diğer halkın falan yerde daha eski ya da daha yeni olmasının çok büyük bir önemi olduğuna düşünen bir insan da değilim. Yani yüz bin yıldır orada olsa bugünkünden daha az bir hakka tekabül etmezdi. Ama hakikaten de Tatar ismi Cengiz Han istilalarından sonra gelmiş bir isimdir. Doğrudur. Hakikaten de tarihte Tatar ismi bir Moğol kabilesine tekabül eder. Şu anda çoktan yok olmuş. Şu anda değil, ta Cengiz Han zamanında e, neredeyse yok olmuş. Bizzat Cengiz Han'ın kendisi tarafından yok edilmiş bir kabileye tekabül eder. Yalnız bu kabilenin ismi yaşadı. Ve sonra da zaman içinde e, Cengiz Han İmparatorluğu'nun e, Avrupa'nın doğusunda, Asya'nın batısında kurulan muazzam parçası olan Altın Orda İmparatorluğu'nda yaşayan, e, Türk olan, Türk dilli olan ve bilahare de Müslüman olan halkların tamamına verilen bir isim haline geldi. Yani tarihte çok örneğini gördüğümüz bir hadise cereyan etti. Bir başka halkın ismi, e, etnonimi e, başka halklara verildi. Ona bakarsak bugünkü Ruslar da bir İskandinav kabilesinin, bir Germen kabilesinin ismini taşırlar. Bugünkü e, Slav ve Ortodoks Bulgarlar da eski bir Türk kabilesi olan Bulgarların e, kabilesi demeyelim, çok işi basite indirgemiş oluruz da kavmi olan Bulgarların ismini e, taşırlar. E, <clears throat> yine aynı şekilde bugünkü Fransızlar da bir Alman kabilesi olan Frankların ismini taşırlar. Yani bu ne Fransızları Alman yapar, ne Rusları İskandinav yapar, ne de e, Kırım Tatarlarını Moğol yapar. Ha, Moğol olmak ya da Fransız ya da başka bir şey olmak ne bir alçaklık ne bir yükseklik getirir tabii ki. Hakikaten bunların hepsinin kanları ve tarihleri ve kültürleri ve geçmişleri ve mirasları tabii ki vardır ve bakidir. Ama bu bir şeyi değiştirmez. Ee, nihayet tahlilde.